Çatımızda bulunan altı kilovatlık güneş enerji santralinin Temmuz iki bin yirmi beş verilerini paylaşacağım. Toplam ürettiğimiz enerji miktarı dokuz yüz altmış sekiz kilowatt saat olarak gerçekleşmiş. beş bin yedi yüz elli T L'lik bir faturaya karşılık gelecek kadar bir güçten bahsetmiş oluyoruz size. Ama biz bunun belli bir kısmını evde harcadık, belli bir kısmını mahsuplaştık, belli bir kısmını da sattık. Şimdi onlardan bahsedeceğim size. Evde hemen tükettiğimiz enerji miktarı üç yüz altmış dokuz kilowatt saat olarak gerçekleşmiş. beş yüz doksan dokuz kilowatt saati de şebekeye göndermişiz. Şebekeden akşam saatlerinde borç olarak aldığımız yüz otuz yedi kilowatt saati çıktığımızda toplamda dört yüz altmış iki kilowatt saatlik bir enerji fazlamız olmuş ve bunun maddi değeri de yedi yüz elli T L'lik bir ödeme alacağız diyebiliriz dağıtım şirketinden. Yani birim fiyatı bir kilowatt saat elektriği sattım, kaç paradan e, dağıtım şirketi alıyor? bir T L altmış bir kuruştan e, elektriği satın alıyor diyebiliriz. SEDAŞ'tan gelen, ana firmadan gelen dağıtım bedeli miktarı dört yüz altmış iki kilowatt saat için sekiz yüz yetmiş beş T L'lik bir fatura bize gelmiş oluyor. SEPAŞ tarafında da S K K T enerji tüketim bedeli adı altında bir fatura geliyor. Bu da yüz otuz dokuz T L, yüz kırk T L bandında bir fatura gelmiş. Yani yedi yüz kırk altı T L bir gelirimiz var. bin on dört T L'de giderimiz var. iki yüz altmış sekiz T L elektrik vermemize rağmen üstüne para vereceğiz.